Of ya, çok,
Ay. Ay çok sıkıldım ya.
çok sıkılıyor canım.
Acaba ekibi toplayıp Eliz'in babasına kışkırtma mı yapsak?
Yok, babamla önce gitmem, renklere gitmeme izin vermiyor.
Tamam.
Çünkü o iş yapıyorum ve baba dediğim anda çalışıyorum bıdı bıdı falan diyor.
<laughs> Eliz!
Ay, alo?
Aramadım ki, kapıyı kırıyorum şu an.
Aradım sensin de. Babam da.
<laughs> Orada.
Adımızı hep yazdırdık.
Babana kışkırtma mı yapsak?
Anahtarları şuraya koyduk. Evet.
Mehmet Baba, biz sana şimdi... Şaka şaka. <laughs>
Baba duymadın değil mi?
İyi.
Babacığım duymadın değil mi? Hayır başından tamam.
Ben ekibi toplayacağım.
Ne? Oğlum ev yapalım. <laughs> Kardeş.
Ding dong.
Yenk. Yenk neredesin? Yenk.
Hmm.
Yenk.
Ya ev ya. Ben Can'ı almak istemiyordum. Can kışkırtmaya gelmek istiyor. Eliz, Can'a mı kışkırtma yapsak?
Hayır. Benim babama yaparım. Benim babam kalktı.
Tamam gel.
Hayır benim.
Ama ben Can'ın gelmesini istemiyorum. Duydu ve gelmek istiyor.
Gel git buradan. Git buradan benim babam beni koyarlayım. <laughs> Senin babana söyleyeceğim. Baba. Baba.
Eliz koy. Yan komşu gelir misin? Yan komşuda kim var gelsin. Ha gel.
Can komşum.
Herkes Can'a vursun.
Merhaba.
Eliz sen de diğer yandan vur.
Can sen burada mısın? Senin ruhun çıkmış sanayım bize uyuyor. Çünkü sen hiç bu kadar güçlü değil.
Sen kimsin ya? Git ya.
Biz üç kişiyiz.
İyice yaklaşayım da ayaklarını sana çarp.
Neyse tamam hadi gel.
Babama kışkırtma yapacağız, tamam mı? Seni payça pincik edeceğim. Payça. Payça edeceğim. Payça pincik.
Ya ama Can oyundan çıksın.
Payça.
Şarjı bitti. Oo, canıma ne diyorsun? Tamam. Can kışkırtma yapmıyor.
Cart, curt, cort, curt, sigaramı yok.
Bir şey diyeceğim. Size bir poşette kafa vereceğim. Sonra da sizi yerleştireceğim. Tamam mı?
Tamam mı? Benim kafam ki.
Vereceğim.
Dur bir alayım. Çok güzel. Ne güzel.
Saçını çıkar.
Ne? Kafaya ne oldu? Kafaya ben keseceğim.
<laughs>
Ben zaten peynir takıyordum. Gerçek saçımı topuzla bağlamıştım. O yüzden şu peruğu çıkaracağım. Evet, çıkardım. Bir şimdi çıplak bebek gibi.
Muhammed bul hadi. Muhammed bulamadı. Dur vereyim bir de. Cit. Al. Heh.
Mehmet Mahmut.
Ay çok komik oldu.
Adı ne? Senin adın ne?
Bir dakika ben takmayacağım.
Şaka şaka ya. Neden? Yok, çıktım. Mahmut abi.
Mehmet baba. Mehmet amca. Eliz git. Eliz git. Mehmet amca. Mehmet amca.
Ya boşver, o bir şey yapmaz.
Mehmet amca. Mehmet amca. Gelmeni mi isteyeyim yoksa kırmanı mı isteyeyim? Heh oldu.
Ya Mehmet amca, sen tamirci olmuştun hani. Gel de bizim garajı yap. Kırıldı ki. Boşu boşuna açıyor. Klavyesi kırıldı. O da kırıldı. Tamam, kapatabiliriz. Kırıldı. Benim annem yok ki. <laughs> Senin telefon numaran da yok. Eyiz. Eyiz gelmiyor. Bizim garajı tamir etmiyor.
Ya ne? Biz araba istiyoruz ya. Biz ona kışkırtma yapacağız. Ben demin baydım mı acaba? Duydun mu acaba?
Bizim garajımız bozuk. Gel tamir et.
Babacığım gel gel.
Eyiz git.
Oo.
Eyiz gel. Ya kafayı neden gösteriyorsun?
Görmedi ki o. Hep bilgisayara bakıyordu. Sadece beni duydu.
Bilgisayarı kırdım zaten. Ah, ne oldu, kırıldı mı? He, tamir edeyim hadi.
Kapat.
İyi, tamir etmiyorum, kırıyorum daha. Es tamir etmiyorum ben. Daha fazla daha kırıyorum. İyi, şöyle tamir edeyim. Şöyle. Çıt.
Merhaba babacığım.
Kırıldı. Çıt ses çıktı. Çıt sesi çıktı. Kırıldı. Dayın yapayım. Şimdi döveyim ha.
Merhaba baba.
Döveyim seni.
Merhaba baba.
Döveyim seni ya. Git.
Babacığım aç. Ben gizlice geleceğim sonra bunu kapatacağım.
İyi. Dur ben onun en sevdiği topu bir patlatayım. Puf. Puf. Puf puf. Patladı. <laughs>
Hayır,
Ay ay devam. Mehmet abi. Elis. Mehmet abi bizim garajı tamir eder misin lütfen? Bizim garajı tamir eder misin? Ya Mehmet abi. Klavyelerin üstüne basarım. Tamam. Hi. Koş garajı tamir et. Gelin gelin. Elis garajı tamir etmeye gitti.
Ama bizim garajı açtı. Sen kendi garajını mı?
Sizi yerleştireceğim. Sizi yerleştireceğim. Sen erkek olan yatağa git. O da arkadaşı yap Elis. Erkek olanı.
Tamam.
Ben de şeyimi takayım. Bebekimi. Hop. Çok tatlı baba.
Bizi nerede yerleştir?
Tak. O da arkadaşı yap şunu.
Çuş.
Adı neydi onu unuttum. Pardon senin adın neydi?
Evet.
Heh Efe. Efe yatağa geç. Uyumak istediğinde.
Ne gözüküyor?
İttiririm. Heh ittirdim gel.
Baba geliyor. Baba mı geliyor demek?
Orada orada. Ben buzdolabındayım.
Baba mı geliyor?
Elis babanı oyalı. Elis babanı oyalı.
Baba merhaba. Bitti mi? Baba sen yanlış karısı tahmin ettin. Renklerinki çok bozuk. Onu çok fazla tahmin etmen lazım. Tahmin. Tahmin. Tamam. Ay, kaç.
Elis gel kafanı tak.
Babam geliyor diye takmayacağım. Şimdi size.
Eliz gel sen tuvalete.
Ay şu an sizin garajınızı açmakla uğraşıyor.
Ben de buzdolabına gideyim.
İlk sizin garajınızın kapısı bozuk sandı herhalde. Çünkü ben camdan gördüm. Sizin garajınızı kapısını tamir ediyor.
Buradan beni duyuyor. Buradan beni duyuyor.
Tamir.
Mehmet abi. Tamir olmuş gördüm. Gelebilirsiniz. Çok acıktım. Çok acıkmış. Çok acıkmıştı. Çok acıkmıştı. Çok acıkmıştı. Mehmet abi çok acıkmış. Ben buzdolabında saklanıyorum. Lütfen sağ tarafı aç. Ne olur. Ay sol taraf. Ay iki taraf. Bu hangi taraf? <laughs>
Kapatsana. Duydum seni. Demin merdivenden bakmıştım.
Aç, aç hadi. Aç Mehmet. Benim tarafımı aç. Tuttururuz inşallah. Benim tarafımı. Ben açmadım. Eliz, Mehmet abinin tabletinden git bu tuşa bas. Bu tarafa bas. Görüyor musun?
Ya.
Tamam. Hadi aç, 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 aç. Ya hiçbir şey göremiyorum. Aç hadi. Ya aç. Ya hiçbir şey göremiyorum ya. Şimdi ben başka bir yere saklanacağım. Yatağa gidiyor, yatağa gidiyor. <laughs> Nerede? <laughs> Başka bir yerlere saklanın.
Gitti ya. Evet, gitti.
Neyse, anahtarları evde unuttu. O bir de eve giremez çünkü anahtarları evde unuttu. Biz eğer kapıyı kilitlersek bir daha açamaz çünkü anahtarları evde unuttu.
<laughs>
Perdeleri kapayım ki görmesin.
Kapı burada, telefonunu burada unutmuş. Gelin.
Her telefonumu kıyacağım.
Hayır, kıyma.
Kıyacağım.
Kıyma daha dur. Sonra kıy. Şimdi iyi. Yatağa gelin.
Geldik.
Telefonu bende. Alo Mahmut amca. Alo Mahmut amca. Evet, tamam.
Kıyacağım. Bu telefonu kıymadan.
Dur, kıyma daha bir. Renk ama güzel olan. Bıdı bıdı. Ya.
Evet, renk ama güzel olan.
Bıdı bıdı. He, yere attım. <laughs> Ama kırılmadı.
Hayır.
Ama kırılmadı. İzleyelim videomu. Gelin.
Hayır, ben kıyacağım. Ay, şimdi bu koca kafalarla video çekip ama yani video çekeceğiz. Öyle YouTube videosu değil. Çekeceğiz. Sonra da Mahmut abiye yollayacağız. Yani Mahmut abi, ay Mahmut abi diyorum ya. Şeye yollayacağız. Benim de babama. Evet. Mehmet abi. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün koca kafalarla birlikte.
Duyuyoruz. Mehmet abi, bugün sana bıdı bıdı yaptık. He. Servet. <laughs>
Aa, hırsızlar. Hırsız.
Ana anahtarlar bizde. Mehmet abi ne oldu, giyemiyormuşsun. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hepinize hoş geldiniz. Arkamda karagiller var bu arada. Bakın şöyle göstereyim size. Çekiyorum hop hop. Tıkır tıkır. Tıkır tıkır tıkır. Eliz yok ama. Elizsiz karagiller. Mehmet abi duruyor burada. <laughs> Balon.
Gel buraya baba.
Şimdi yere fırlatıyorum. <clears throat> Tamam. Bitti.
Bayıldım. <laughs> Hey, bir telefonu buraya. Heh. Ben burada kaymadan hiçbir şey yapmam. Ay, kaç, kuç, pat, puç diye sesler çıktı. Telefon nerede? Telefonu o kadar çok kırmışım ki parça pinçik olmuş, hiç gözükmüyor.
Hadi gelin.
Bay bay arkadaşlar. Bugün babamın kışkırtma videosunda. Deli baba, deli baba, deli baba, deli baba.
Hadi herkes gelsin.
Geldik, geldik, geldik de geldik.
Mehmet abi.
Bay bay arkadaşlar. Deli babanın videosunda bu kadar olsun.
Mehmet abi gel. Bana açtın mı?
Hayır.
Aç.
Evet, dışarıda bitirelim mi Mehmet abi giymeye çalışırken?
Hayır.
Tamam ya.
Hadi gelin ya yanıma. O zaman benim evimde bitiriyoruz.
Ya yine banladım yanlışlıkla.
Deli. Bir saniye. Şunu banlamak için hazır tutuyorum arkadaşlar. Gıcık eden birisine böyle yapabilirsin. Ay olmadı.
Evet. Herkese böyle. Ya Mehmet abi ya. En önde duyamazsın. Sen en büyüksün, en arkada duyacağım. Mehmet abi nerede?
Benim evimde bitiriyoruz bu sefer.
Mehmet abi nerede?
Benim evimde bitiyoruz ya. Ben yine...
Ay tamam.
Mehmet abi ya da bu videoyu Eliz bitirsin. Ne diyeceğini biliyor. Eliz diyeceksin ki bay bay arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Like like like. Tamam mı? Hadi bitir.
Evet.
Bay bay arkadaşlar. Bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Ya sen bitirsene ya. Allah'ım ya yapayım.
Hiç sen bitirmedin.
Sen bitir. Allah'ım ya ben bilmiyorum bile.
Ez az önce anlattım, dinlemedin mi?
Dinledim ama ben çok, çok çabuk unutuyorum ya.
Bay bay arkadaşlar. Bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Like like like. Hadi.
Like. Deli baba, deli baba, deli baba.
Sen bitireceksin. Ez anlattım. Şimdi sıra sende. Ha, bekliyorum.
Bay bay arkadaşlar. Bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Like like like.
Bye bye. <laughs> Baby Shark. <laughs> Elimiko yazıyor. Erim abi. Erim abi bu sen misin? Elimiko yazıyor. Bu videonun bu saniyesini izlemeyi unutma Erim abi. <laughs> Mehmet abi senin karakterini yapmış. Sen Erim abi misin yoksa gerçek Erim abi misin? Yaz çete. Sen Erim abi misin? Yaz çete. Ha? Ya o kadar Mehmet abi dedik. Ha Erim abi. Görüşürüz Erim abi.
Elim abi çıktı ya. Mehmet abi çıktık sana ya.
<laughs>
Elim abi. Neyse.
Erim abi Mehmet abinin karakterini yapmış. <laughs> Bence Erim abiye küselim. Bize Mehmet dedirttirdi. Adım Mehmet dedi değil mi? Erimiko. İçgicigo. <laughs> Bay bay arkadaşlar. Bir daha söyle ve Erim abi şey yapsın. <laughs> Bitirsin. Bitirmiş olsun.
Evet. Bay bay arkadaşlar. Bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın.
Tam. <laughs>
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Bir dakika, onu yapmadan önce şunu yapalım. Bak. Kız. Kız kız. Erkek erkek. Bay bay.